Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ Süleymanpaşa İlçe Gençlik Kolları tarafından Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının seksen beşinci yıl dönümü nedeniyle Ataya Saygı Nöbeti programı düzenlendi. Dün saat yirmi birde Tekirdağ Valiliği önündeki Atatürk Anıtı'nda bir araya gelen yaklaşık yüz kişilik Cumhuriyet Halk Partili grup arasında Cumhuriyet Halk Partisi Süleymanpaşa İlçe Başkanı Ali Engin ve Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak'la partililer de vardı. Cumhuriyet Halk Partili gençler tarafından Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının seksen beşinci yıl dönümü nedeniyle tutulan saygı nöbeti altı saat kadar sürdü. Atatürk'e saygı nöbeti tutan Cumhuriyet Halk Partili gençlerden biri "Cumhuriyet Ona Ağlıyor" adlı şiiri okudu. Nöbete katılan Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ İlçe Gençlik Kolları Başkanı Bektaş Aslandaş, Cumhuriyetinin bekçileri olarak bu görevden asla ödün vermeyeceklerini belirterek bizler Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimlerinin bekçisi olacağız ve asla bundan ödün vermeyeceğiz. Bugün her ne kadar Türkiye'nin üzerinde tabloda gördüğünüz gibi kara bulutlar varsa da o kara bulutları dağıtma adına Cumhuriyet'in bekçiliğini yapacağız. Yılmayacağız, sonuna kadar bu mücadelemiz devam edecek dedi.
Çok yönlü ve üstün kişilikli bir lider olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen beş yıl geçti. elli yedi yıllık hayatında bir ulusun kötü talihini yenmesini sağladı ve dünya tarihinde eşi benzeri görülmemiş izler bırakarak bedenen aramızdan ayrıldı. Mensup bulunduğu usul için canını ortaya koymaktan hiç çekinmedi. Her türlü zorluğa katlanarak kendini ulusuna adadı. Değişik cephelerde ön saflarda savaştı. Onun ben gerektiği zaman en büyük hediyem olmak üzere Türk milletine canını vereceğim sözü vatanı ne kadar sevdiğini gösterir.